Diyelim ki bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben yarın yaparım, bu hafta yaparım, gelecek yaparım. E şimdi böyle erteleye erteleye arka planda, beyninizin arka planda bu ertelemen şeyler büyüyor. Ne diyorlar onlara? Çöp dağları gibi oluyor. Arka planda çöp dağları. Şimdi düşünebiliyor musun? Onlar insanın enerjisini nasıl alır? Sen kendini suçluyorsun. Şunu yapacaktım, bunu edecektim, şuraya gidecektim, şunu arayacaktım, böyle bir e-mail atacaktım, işte şunu mektup yazacaktım, bunu görüşecektim, bunu okuyacaktım. E, yaparım ya. Ya bakarız ya. Yok arkadaşım. Böyle başarılı olan ben görmedim. Çünkü bir de şeye benziyor. Ben hep hep bu örneği ben bunu çıkarmıştım. Hiçbir yerde de okumadım. Bir aplikasyonu kullanmışsanız o arka planda çalışır. Açıktır. Gezebilirsiniz. Oradan kaldığınız yerden devam ediyoruz. Aslında o arka planda çalışıyor. WhatsApp'ınız bilmem ne, işte diğer bütün şeyler. Onlar açık kaldığı için diyorlar ki işte telefonunuzun şarjı da hızlı bitiyor. E, aynı şey. Arka planda o sizin ertelediğiniz şeyler çalışırken sizin şarjınızı alır, sizin enerjinizi alır, sizin gücünüzü alır, sizin neşenizi alır, her şeyinizi alır.